Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde yaşayan Ekrem Kurt, kırk sekiz yaşındaki kayınbiraderi Abdurrahman A. tarafından ablasına kötü davrandığı iddiasıyla av tüfeğiyle vurularak öldürüldü. Olay sonrası kaçan katil zanlısı polis ekiplerinin çalışması sonucu yakalandı. Olay dün akşam saatlerinde Gaziantep'in Nurdağı ilçesi Esenyurt Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre kırk sekiz yaşındaki Abdurrahman A. ablasına kötü davrandığı gerekçesiyle bir süredir aralarında geçimsizlik bulunan eniştesi Ekrem Kurt'la tartışmaya başladı. Kısa sürede büyüyen tartışma bir anda kavgaya dönüştü. Kavga sırasında eline av tüfeği alan Abdurrahman A. eniştesi Ekrem Kurt'a ateş ederek yaraladı. Olay sonrası ağır yaralanan Ekrem Kurt, bölgeye intikal eden yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Nurdağı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede bir süre müdahale edilen talihsiz adam tüm çabalara rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Ekrem Kurt'un cenazesinin Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılacak işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edilecek. Olay sonrası kaçan katil zanlısı Abdurrahman A ise polis ekiplerinin çalışması sonucu suç aleti av tüfeğiyle birlikte yakalandı. Olayla ilgili başlatılan geniş çaplı soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.